Merhabalar, çok çok güzel bir parça ip değerlendirmesiyle beraberiz. Çanta yapıyoruz bugün. Şöyle altı tane rengimi seçtim. Birbiriyle uyumlu. Ayçiçeği motifli güzel bir çanta yapıyoruz. Malzemelerimiz, artık iplerimiz altı tane. dört milimlik tığım var. Şöyle göstereyim. dört kullanacağım ben. Biraz büyük olsun istiyorum. Ama siz e, iplerinize göre tığınızı seçersiniz. Başka bir kriterimiz yok. Hemen başlayalım. Evet, motifimizi sihirli halka yaparak başlayacağız. Hemen şöyle ipimi döndürdüm. Tığımı halkanın içerisinden geçirdim. Çektim. Şöyle de bir zincirle sabitledim buraya. Hemen arkasından bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu bizim ilk trabzanımız olmuş oldu. Doladım, halkama battım, çektim. İkili trabzan yapıyorum. Doladım, halkama battım, çektim. İkili trabzan. Bu şekilde aralarda zincir çekmeden tam on altı tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. beş oldu. Bu ilk zincirimizde trabzanlar saymayı unutmuyoruz tabii ki. altı, on altıyı tamamladım. Hemen şöyle ilk trabzanımın tepesine batıyorum. İlmek kaydırdım. Bir tane de zincir çekiyorum sökülmesin diye. İpimi kestim. Daha sonra da şu başlangıçtaki ipimi iyice çekiyorum ve düğümleyeceğim bu halkam açılmasın diye. Evet, şimdi ikinci rengimi aldım. Şöyle küçük bir halka oluşturuyorum. Tığım içinden geçirip çektim. Böyle bir ilmek oluşturmuş oldum. Hemen şu yaptığımız tomurcuğumuzun herhangi bir trabzanın tepesine batıyorum. İpimi çektim.
Şu an ipimi buraya bağlamış oldum. Bunu şöyle uzatıyorum biraz. Doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Çektim. Örmeden tekrar doluyorum. Battım. Çektim. Gördüğünüz gibi tığımda şu an bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğim oluşmuş oldu. Bunun ilk dördünü bir seferde, daha sonra da kalan ikiyi bir seferde örüyorum. Bir zincir çektim. Doluyorum. Yandaki ilmeğime battım, çektim. Doladım, battım, çektim. Doladım, battım, çektim. Üç kere yaptım bu işlemi. Şöyle bir tane ilmeğimi tutup diğerlerini örüyorum. İkinci hareketimde ikinciyi ördüm. Hemen bir zincir çekiyorum. Yana geçtim, doladım, battım, uzattım bir. Doladım, battım, uzattım iki. Doladım, battım, uzattım üç. Hepsini şöyle bir ördüm. Kalan iki taneyi de ördüm. Bir zincir çekip yana batıyorum. E, tüm trabzanlarımızın tepesini, yani toplam on altı tane bu işlemden yapıyoruz. Evet, sonuncuya geldik. Doladım, battım bir, doladım, battım iki, doladım, battım üç. Hepsini örüyorum. Son bir tanesi hariç. İkinci hareketimde de kalan iki ilmeğimi ördüm. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra burada yaptığım ilk fıstığın, fıstık deniyor yaptığımız bu işleme, tepesine batıp ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Eğer e, sizin bu fıstıklarınız böyle çok e, toparlandıysa zincir sayısını artırabilirsiniz. E, bunda bir sakınca yok. Hemen diğer sıramıza geçelim. Evet, diğer rengimi aldım hemen. Şöyle yine halkamı oluşturuyorum. Tığımı içinden geçirip çektim. İlmeğimi oluşturdum. Burada yaptığımız e, zincirlerin Arasına batıyoruz. İpimizi çektik. Şöyle bir zincirle sabitlemiş olduk ipimizi. Daha sonra bir, iki tane zincir çekiyorum. Doluyorum ipimi, aynı yerime batıyorum. Çektim. İkili trabzan yapar gibi ilk hareketimi yapıyorum. İkinciyi yapmıyorum. Doluyorum, tekrar aynı yere battım. İlk hareketimi yaptım, ikinciyi yapmadım. Doladım, tekrar battım. İlk hareketimi yaptım, iki taneyi ördüm. Tığımda dört tane ilmeğim kalmış oldu. Ama bu sadece ilk yaptığımız için geçerli. Diğerlerinde beş tane kalacak. Burada ilk trabzanımızı, pardon, çıktığımız zincirleri de trabzan saydığımız için dört tane kaldı. Diğerlerinde beş tane kalacak. Bunların hepsini aynı anda ördüm. Bu bizim ayçiçeğimizin bir yaprağı olmuş oldu. Daha sonrasında bir, iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Yandaki şu iki yaprağımın arasından zincir boşluğuma batıyorum. Bu arada her seferinde şu artık ipimizi de beraberinde yürütüyoruz. Onu unutmayalım. Evet. İlk hareketimi yaptım. İkinciyi yapmıyorum. Doladım, tekrar battım. İki tanesini ördüm, bıraktım. Doladım, battım. İki tanesini ördüm. Doladım, battım. İki tanesini ördüm. Gördüğünüz gibi tığımda bu sefer beş kaldı. Artık bundan sonrasında tığımızda beş tane ilmek kalacak. Bunların hepsini aynı anda örüyoruz. Şurada tam geçemedim galiba. Hı, evet. Daha sonra bir, iki zincirle yan boşluğumuza geçiyoruz. Doladım. Çektim. İlk hareketi ördüm. bir, iki, üç, dördünü ilk hareketinde yaptım. beş tane ilmeğim kaldı. Hepsini aynı anda ördüm. bir, iki zincir. Biraz önce dediğim gibi yine toplanma yaparsa zincir sayısını arttırabilirsiniz. Doladım. Yan boşluğuma battım. bir, iki, üç, dört. beş ilmeğimi aynı anda ördüm. bir, iki. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sonuncuya geldik. Doluyorum. Battım. bir, iki, üç, dört. Hepsini aynı anda ördüm. bir, iki zincir çektim. Aradaki iki zinciri unutmayalım sonda. Şöyle ilkinin tepesine batıyorum. Hop, ilmek kaydırdım. Bir tane de zincir çekiyorum sökülmesin diye. İpimi kestim. Hemen diğer sıramıza geçiyoruz. Evet, dördüncü sıramız için ipimi aldım. Şöyle küçük bir halka oluşturuyorum. Tığımı içinden geçirip çektim. Bir ilmeğimi oluşturdum. Şöyle biraz çekelim. Burada herhangi bir zincirimizin boşluğuna batıyorum. İpimi buradan çekip şöyle sabitledim. Daha sonra üzerine şöyle bir, iki tane zincir çektim. Ve ipimi doluyorum. Aynı yere battım. İkili trabzan. Doluyorum. Aynı yere battım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Çıktığımız ilk zinciri de saydığımız için bir, iki, üç tane trabzanım olmuş oldu burada. Hemen zincir çekmeden ipimi alıyorum. Yandaki boşluğuma batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi arada zincir çekmedim. İpimi de burada yürütmeye devam ediyorum her zamanki gibi. Aynı boşluğuma tekrar ikili trabzan, tekrar ikili trabzan. Zincir çekmeden doluyorum. Yandaki boşluğuma üç tane ikili trabzan yapıyorum. Burası bizim kenarımız olmuş oldu. Şimdi köşemizi oluşturacağız. O yüzden burada üçlü trabzan yapıyorum. Yine zincir çekmeden doluyorum. Buraya bir, iki, üç harekette çıkarak üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bunları ikili yapmıştık. Köşelerimizde üç tane yapıyoruz. Üçlü trabzan. Araya üç zincir çekiyorum. Doluyorum. Aynı yere tekrar üç tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bu işlemi de e, daireden yuvarlaktan döndüğümüz için düzgün bir kare şeklini alması için yapıyoruz. Şimdi tekrar ikili trabzanlarıma devam ediyorum. Zinciri sadece köşemizde çekiyoruz. Zincir çekmeden batıyorum boşluğuma. üç tane ikili trabzan yapacağım.
Zincir çekmeden doluyorum. Diğer boşluğuma geçtim. Buraya da bir, iki, üçlü trabzan, pardon üç tane ikili trabzan doluyorum. Yan boşluğuma battım. Buraya da bir, iki, üç tane ikili trabzan. Şimdi bu üç taneyi yaptık. Dördüncüye tekrar buradaki işlemi yapacağız. Köşemizi oluşturacağız. İpimi de yürütmeyi ihmal etmiyorum. Doladım, battım boşluğuma. bir, iki, üç harekette çıkarıyorum. Doladım tekrar bir, iki, üç. Doladım tekrar bir, iki, üç. Araya üç zincir. Doluyorum tekrar aynı boşluğuma. üç tane daha üçlü trabzan yapacağım. Evet, ikinci köşemi de böylelikle oluşturdum. Hemen doluyorum. Yan tarafa ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Evet, motifin sonuna geldim. Hemen şurada trabzanımın tepesine batıyorum. Aralarda zincirimiz olmadığı için zincir çekmeden battım. Battıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Böylelikle ilk bu sıramız da bitmiş oldu. Şöyle düzeltelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir motifimiz olmuş oldu. Siz de bu motifi sadece bu çanta için değil, diğer başka projelerinizde de kullanabilirsiniz. Aslında burada bir motif yapımını da anlatmış olduk sizlere. Ee, biraz yani ilk defa yapanlar zorlanabilir ama daha önceden de örgü örmüş olanlar, trabzan işte sık iğne yapmayı bilenler çok zorlanmayacaktır diye düşünüyorum. Hemen diğer sıramıza geçelim. Şimdi diğer rengimi aldım geldim. Hemen diğer ipler gibi bir halka oluşturuyorum. Tığımı içinden geçirip çektiğim bir ilmek oluşturdum. Daha sonra şuradaki şu köşemizden başlayalım. Herhangi bir köşemizden Batıyoruz. Şöyle bağladım. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra tığıma ipimi doladım. Aynı boşluğuma tekrar batıyorum ve hepsini aynı anda örerek tekli trabzan yapıyorum. Daha sonra diğer köşeme kadar şöyle tüm trabzanlarımın tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Battım. Diğer ipimi de yürütüyorum yine. Sık iğne. Battım trabzan tepesine. Sık iğne. Diğer köşemize kadar sık iğne ile gidiyoruz. Şimdi köşeme geldim. Köşemde ne yapıyorum? İpimi doluyorum, battım köşeme. Şöyle tekli trabzan. Doladım, tekrar battım. Tek seferde ördüm. İki tane tekli trabzan yapmış oldum. Bir, iki zincir çektim. Doladım. Aynı yere tekrar iki tane tekli trabzan yaptım. Yani köşe dönüşümüzde iki tane tekli trabzan, iki zincir, iki tane daha tekli trabzan yapmış oldum. Diğer kısımlarda, kenarlarımda yine sık iğne ile devam ediyorum. Köşeme geldim yeniden. Doluyorum, battım. Tek seferde çektim. Doluyorum, battım. Tek seferde çektim. Bir, iki zincir. Doluyorum aynı yere tekrar. Tek seferde doladım. Tek seferde. Daha sonra yine sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Sıramın sonuna geldim. Doluyorum boşluğuma. İki tane tekli trabzanımı yaptım. Daha sonra bir, iki tane zincirimi çektim. Şurada en başta battığım zincire ilmeğimi kaydırdım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum.
Bu sıramızı da bitirdik. Artık e, çantamızın kalanına devam ediyoruz. Evet, artık son rengimizi aldık. Şöyle halkamı oluşturdum. Tığımı içinden geçiriyorum halkamın. İpi arasından çekip ilmeğimi oluşturdum. Köşemize battık. İpi çekiyorum önden, bağladım. Daha sonra şöyle bir, iki zincir çekiyorum. Olduğum yere dolamadan bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra burada diğer sık iğnelerimizin tepesine batarak sık iğneler yapıyoruz. Önceki sıramızla hemen hemen aynı. Sadece köşelerimiz biraz değişecek. Bütün ilmeklerimize sık iğne yaparak köşemize gidiyoruz. Köşemize geldik. Ee, bu köşemizde batıyorum. Sık iğne yaptım bir tane. Hop, bir iki zincir çektim. Tekrar aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu kadar. Köşelerimiz bu şekilde. Daha sonra sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Tüm sıra boyunca sık iğne ile dolanıyoruz. Köşeler dediğim gibi az önce bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Tekrar köşeme geldim, batıyorum. Bir sık iğne, hop, iki zincir. Tekrar aynı yere dolamadan sık iğne yapıyorum. Daha sonra sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Evet, şu sıramızın sonunda iki zincirimizi yapmıştık. Şöyle bir tane sık iğnemi yapıyorum. Şuraya batıp ilmek kaydırdım. Bir zincir çekerek üst sırama geçtim. Artık bundan sonrası bu son yaptığımız sıranın tekrarı şeklinde. dokuz on sıra ya da daha büyük istiyorsanız on beş yirmi, artık burası size kalmış. Ben ipimin uzunluğu yettikçe devam edeceğim. Yaklaşık bir dokuz on sıra gider diye düşünüyorum. Bu şekilde hemen onu yapalım. Tabi bundan da iki parça yapıyoruz. Bu anlattığım kısımdan. İki parça yapıyoruz. Daha sonra onları birbirine dikeceğiz. Hemen bu iki parçayı tamamlayıp gelelim.
Evet, ben gördüğünüz gibi şöyle iki parçamı da bitirdim. Hemen bu parçalarımı birleştirmeye geçiyorum. Nasıl yapıyorum? Ön yüzleri birbirine bakacak şekilde şöyle kapatıyorum çantamı. Ama önce şu artık ipini çekelim. İnce tığım var. Zaten düğümlemiştim burayı. Diğer ipleri de örerken bu aralarda yürüttüğüm için başka bir dışarıdan gözüken artık ipim yok. Evet, bunu da geçirdim, yeterli. Evet, sonrasında etamin iğnemi alıyorum. Ucu küt şöyle. Lacivert ipimden bir parça kesip hemen dikişime geçiyorum. Evet, etamin iğnemden şöyle ipimi geçirdim. Hemen ne yapıyorum? Ee, dediğim gibi şu ön yüzleri motiflerimizin birbirine bakacak şekilde kapatıyorum. Burası benim arka yüzü çantamın. Şöyle köşelerini birbiri üzerine getirdim. Şöyle netleşelim. Evet. Burada zincirlerimden hemen sonraki sık iğnemin tepesine batıyorum. Karşıda da aynı şekilde şu zincirlerimden sonraki sık iğneme batıyorum. İlmeği komple alıyorum. Bilo ya da filo yapmadan. İpimi çektim. Daha sonra burada düğümün arasından iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde de düğümlemiş oldum. Daha sonra sırasıyla sık iğnelerimin üzerinden dikiş yapıyorum. Zaten iki parçamız birbirine eşit olduğu için karşılıklı denk gelecektir ilmeklerimiz. Evet, bu şekilde üç kenarımızı dolaşıyoruz. Siz tabi isterseniz bu işlemi tığla da yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ben hemen birleştirip geliyorum. Evet, ben bir de çantamı şöyle Ee, ince böyle bir kordon bir sap ördüm. Ama bu videoda çıkmayacağı için şu renkte göstereceğim. Hemen başlayalım. Evet, aldım ipimi, şöyle küçük bir yuvarlak oluşturdum. Tığımı içinden geçirip çekiyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Daha sonra bu zincirimi şöyle çeviriyorum. Şurada görmüş olduğunuz şu zincirin arka tarafında kalan çizgi bölümüne batıyorum. Tabi tığımız kalın olduğu için bu işlem biraz zorlu oluyor. Batıyorum, ipimi çektim, ördüm. Şöyle çevirdim. Gördüğünüz gibi şurada bir çizgim oluştu. Tığımı bu sefer buraya batırıyorum. Çektim, ördüm. Gördüğünüz gibi burada artık iki tane çizgim olmuş oldu. Sadece başlarda böyle iki kere tek geliyor. Daha sonrasında hep bu iki çizgi olarak gözüküyor. Ama tabii tığımız kalın olduğu için ilk başlarda örmek biraz zor. Evet, çektim, ördüm. Elinizi çok sıkı tutmayın. Ben sıkı tutmadığım halde batmakta zorlanıyorum. Battım, çektim. İkisini birden ördüm. Döndürerek devam ediyorum gördüğünüz gibi. Battım, ipimi çektim, ördüm. Döndürdüm. Hep aynı yere batıyoruz. Hop, döndürdüm, yine iki tane çizgim geldi. İçine battım. Çektim, ördüm, döndürüyorum. Battım, çektim, ördüm, döndürdüm. Battım, çektim, ördüm, döndürdüm. Battım, çektim, ördüm, döndürdüm. Evet, bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüyoruz. Buna bir sayı ya da uzunluk veremiyorum. Çünkü herkesin e, istediği uzunluk farklı. Şöyle yakından göstereyim.
Böyle gözüküyor kordonumuz bittiği zaman, çantamızın sapı diyelim ya da. Bu da benim lacivertle ördüğüm ama işte gözükmediği için size diğer ipimle gösterdim. Bu şekilde yapıyoruz. Ben çapraz çanta olarak kullanacağım. O yüzden bu şekilde yaptım. Ama siz iki tane kalın askı yaparak omuz çantası olarak da kullanabilirsiniz. İsteğinize kalmış. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Daha sonra sapımızı da ağız kısmına dikiyoruz. Ağız kısmımızın iki yanına dikiyoruz. Bu dikiş işlemini göstermeyeceğim. Sadece e, söylemek istediğim şey var. Çantamızın ağız kısmına renkli e, böyle birkaç sırada gidebiliriz. Ben onu e, gitmeyeceğim. Şöyle göstereyim bir saniye. Evet, şimdi şöyle çantamızı birleştirdik. Saplarımızın uçlarını birini buraya, birini şuraya dikerek çantamızı artık bitiriyoruz. Siz isterseniz bu ağız kısmına sarı ya da diğer kullandığımız turuncu, mavi, açık mavi renklerden birkaç sıra gidebilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış. E, yapan herkese kolay gelsin diyorum. Artık çantamız bitti. Sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Olabildiğince hızlı şekilde biz yanıtlamaya çalışıyoruz. Diğer videolar için beklemede kalın, bizimle kalın. Hoşça kalın.